Efendim hoş geldiniz. Ben BAU Radyo Direktörü Dila Kalafatoğlu. Tanıtım günlerinde önemli bir konuğum var. Yurt dışına açılan kapı <laughs> yanımda diyebilirim. International Office Direktörü Sayın Sabri Versen burada. Sabri Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Birazcık BAU Global'i konuşmak isterim, hazırlığı konuşmak isterim. Daha sonra çift diploma, Erasmus, yani bugün hakikaten öğrenciler adına konuşacağımız çok şey var. Özellikle Bahçeşehir Üniversitesi'nin burada çok büyük atılımları var.
Her kayıt olan öğrenciler burada belirli sınavlara tabi oluyorlar. Çünkü global aklı geldiğimiz için eğitim dilimiz İngilizce ve belirli bir İngilizce seviyeye gelmeleri gerekiyor. Bildiğin gibi 6 tane üniversitemiz var dünyada. Her okulda bulunan Erasmus ve World Exchange programları mevcut fakat bizim öğrencilerimizin dünyaya açılan kapıları aslında ilk başta bizim üniversitelerimizden başlıyor. En azından sadece 4 yıl içinde tanıştığınız insanlarla 50 farklı uyruktan arkadaşınız olacak.
Aha, ne kadar güzel.
Yani uluslararası bir yerlerde uluslararası bir iş yapacağınız zaman Nikaragua'da tanıdığınız olacak, Nijerya'da tanıdığınız olacak, Endonezya'da tanıdığınız olacak, Brezilya'da tanıdığınız olacak. Her yerde tanıdığınızın olması biliyorsunuz o markete biraz daha yakın olmanız, biraz daha işlerinizin kolay ilerlemesini sağlayacak.
Efendim hoş geldiniz. Ben BAU Radyo Direktörü Dila Kalafatoğlu. Bugün aslında tanıtım günlerinde önemli bir konuğum var. Yurt dışına açılan kapı <laughs> yanımda diyebilirim. International Office Direktörü Sayın Sabri Versen burada. Sabri Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Birazcık BAU Global'i konuşmak isterim, hazırlığı konuşmak isterim. Daha sonra çift diploma, Erasmus, yani bugün hakikaten öğrenciler adına konuşacağımız çok şey var. Özellikle Bahçeşehir Üniversitesi'nin burada çok büyük atılımları var. Okullarımızı konuşalım, yurt dışındaki uluslararası okullarımızı konuşalım. Nereden başlayalım Sabri Bey? Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Öncelikle bunu hazırladığın için sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Başlangıç noktamız aslında Bahçeşehir deyince aklımıza gelen tek bir şey var: global vizyon. Tabii ki öncelikle BAU Global ve üniversitelerimizden bahsedelim. Bildiğin gibi 6 tane üniversitemiz var dünyada. Her okulda bulunan Erasmus ve World Exchange programları mevcut fakat bizim öğrencilerimizin dünyaya açılan kapıları aslında ilk başta bizim üniversitelerimizden başlıyor. 6 tane üniversitemiz var dedim. Bunlar İstanbul tabii ki birincisi, bayrak taşıyanı. Bunun dışında Washington DC'de Bay Atlantic Üniversitemiz var. Almanya'da Berlin'de Berlin International of Applied Science Üniversitemiz var. Kıbrıs'ta Kıbrıs International'ımız var. Batum'da Gürcistan'da yine Sağlık Üniversitemiz var. Batum International'ımız var ve Plymouth'ta MLA College'ımız var.
Bunların dışında tabii dünyada bir de dil okullarımız var.
Hı hı.
Aslında uluslararasına açılan kapı dediğimizde bu hazırlık okuyacak öğrenciler için inanılmaz bir fırsatımız var.
Hı hı.
Hazırlık şu anda bulunduğumuz kampüste, Future Campüs'te ya da Amerika'da Bay Atlantic Üniversitemizde aynı fiyatla okuyabilecekleri bir fırsat sunuyoruz.
Hatırlıyorum Sabri Bey, 2007'de üniversiteye girdiğim zaman bir kısım arkadaşlarımız Washington DC'de okumaya karar verdiler.
Hı hı. Evet.
Ben hani burada bir yandan da çünkü müzisyen olduğum için burada başka bir işlerim de vardı. O yüzden gidemediğimi hatırlıyorum ama bu çok büyük bir fırsat. Nasıl oluyor? Biraz bize anlatmak ister misiniz?
Tabii ki her sınava öğrenciler, her kayıt olan öğrenciler burada belirli sınavlara tabi oluyorlar. Çünkü global aklı geldiğimiz için eğitim dilimiz İngilizce ve belirli bir İngilizce seviyeye gelmeleri gerekiyor. Sınavlarını, yeterlik sınavlarını, İngilizce yeterlik sınavlarını geçemeyen öğrencilerimiz ya Türkiye'de Future Campus'te burada İngilizce eğitimlerini alıyorlar.
Hı hı.
Seviyelerine bağlı olmak üzere bir dönem ya da bir sene olmak üzere ya da tercihen yine dönem başlamadan önce 5 ya da 8 aylık eğitimlerle onları Washington DC'ye gönderiyoruz.
Hı. Gönderiyorum. Peki seviye ne oluyor? Mesela ben çıktım A2 çıktım.
Hı hı.
A2 olunca ne oluyorum mesela?
Aslında seviye dediğimiz şeyler kur.
Hı hı.
A, B ve C kurları. A işte düşük olmak üzere C'ye kadar ilerlettiğimiz bir seviye var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim zaten kabul ettiğimiz seviyede B1. Diyelim ki bundan daha düşük çıktınız. Tercihen de Washington DC'ye dil okumaya gitmek istediniz.
Hı hı.
Hemen okulun başlangıcında bir başvuru dönemi yaratıyoruz öğrencilere ve başvurularını topluyoruz. Vizelerinden orada konaklamalarına kadar, oraya yerleştirene kadar hatta bir arkadaşımızla beraber Washington DC'ye gidiyorlar. Orada yurtlarımız var, yurtlara yerleşiyorlar. İngilizce dilini İngilizce ana dili olan bir ülkede daha yoğun, intensif bir İngilizceyle öğreniyorlar ve geri geliyorlar. Burada bölümlerine başlıyorlar.
Ay süper ya, harika. Bu çok çok önemli ya. Bence gerçekten çok önemli. Şimdi geriye dönüp baktığım zaman hani sizle rahat konuşabiliyorum. Çünkü ben de hem bu aileden mezunum hem de bu ailedeyim. Şu anda BAU ailesindeyim. O yüzden çok iyi anlıyorum şu anda aday öğrencilerimizin tüm endişelerini. Ama hazırlık, İngilizce, ikinci dil çok çok önemli.
Çok önemli.
O yüzden hazırlığı, ben de bu hazırlık öğrencisi, <laughs> güzel bir hazırlığı bitirmiş bir birey olarak buradan kesinlikle hazırlık dönemini öneriyorum. Şimdi onun dışında çift diploma da var. Çift diplomayı ve Erasmus'u da konuşmak isterim.
Tabii, tabii. Aslında Bahçeşehir'e dahil olduktan sonra Bahçeşehir damgasını üzerimize alabilmemiz için bütün fırsatlarından yararlanmamız gerekiyor. Bu hazırlıkta dil okuluna gittiğimiz kısım bizim için birinci adım. Daha bununla beraber 6 üniversitemizin içinde kendi değişim programlarımızı da yapıyoruz. Erasmus'un dışında.
Çift diploma demişken hemen bu örneği vereyim. Almanya'da bulunan, Berlin'de bulunan Berlin International Üniversitemizde işletme okuduğunuzu varsayalım Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Hı hı.
İşletmenizi 4 yıl boyunca Bahçeşehir Üniversitesi'nde tamamlayıp diplomanızı Bahçeşehir'den alıp Berlin'e başvurunuzu yapıp ekstra bir yıl daha okuyup yani toplam 5 yılda 2 diploma alabileceğiniz Berlin International'dan bir diploma ve Bahçeşehir Üniversitesi'nden bir diploma.
Hı hı. Hı hı.
Berlin International'dan aldığınız diploma ise size şu yararı getirecek. Avrupa bölgesinin tamamında 18 aylık bir çalışma izniniz olacak mezuniyetinizle beraber.
Ya nasıl güzel bir şey. Nasıl anlaşma.
Bunu sunabilecek Türkiye'de bir üniversite daha yok.
<chuckles>
Bahçeşehir'in böyle bir güç olmasının, global bir vizyona sahip olmasının en büyük özelliklerinden biri bu. Şimdi bu senede Bay Atlantic Üniversitemiz NACHE akreditasyonu aldı. Orada da Amerika'da çok değerli bir akreditasyon.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber artık onlarla da çift diploma programları yapmaya başlayacağız bu sene itibariyle.
Hı hı.
Hatta bize özgü olacak bir yüksek lisans programımız da burada mevcut. 1,5 artı 1,5 diyeceğiz bu programa. Yine Dual Up gibi 1,5 senesini İstanbul'da, 1,5 senesini Washington DC'de okuyup yüksek lisans diplomalarını hem Amerika'da hem Türkiye'de alma şanslarına sahip olacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim Berlin'de olacağı gibi 12 ay ile 18 ay arasında da bir çalışma iznine sahip olacaklar yine Amerika'da bu diploma sonrasında.
Süper, süper. Onun dışında Erasmus'u konuşalım. Şimdi burada okula girdik. 3. sınıfa geldiniz, 4. sınıfa geldiniz. Galiba 3 ve 4. sınıflardaydı. Çok iyi hatırlamıyorum. Ama ben mesela <chuckles> çok güzel anılarım var okulda bu konuyla ilgili. Şimdi Erasmus'u hocam, <chuckles> Erasmus yapmak istiyorum. Gidiyorum. Savaş Hoca vardı o zaman. Beni mülakata alıyorlar. Ben mülakatları kazanıyorum. 3 kere aynı anda girdim. Yani 3 ayrı dönemde girdim. Ben kazanıyorum, kazanıyorum, gitmiyorum. Kazanıyorum, kazanıyorum, gitmiyorum. Çünkü burada işte aynı zamanda konservatuarda okuyorum.
Hı hı.
İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunuyum. Ben 2 okul okuyordum.
Hı hı.
Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi'nde de yandan sinema televizyon yapıyordum halkla ilişkiler okurken.
Harika.
Şimdi çok fazla okuyordum. Çok fazla okuduğum için hadi dedim bir de Erasmus'a gidip orada buradaki işlerimi durdurmayayım diye düşündüm.
Hı hı.
Ama hep içimde bir ukde kaldı Erasmus. Erasmus'u konuşmak isteriz biraz.
Tabii ki 400'den fazla aslında anlaşmamız var Avrupa'daki üniversitelerle.
Hı hı.
Zamanımız ileride tabii ki hep olmayacak ama bunu mutlaka öğrencilerin değerlendirmesi gereken noktalar.
Hı hı.
Dediğim gibi Bahçeşehir damgasını alabilmek için her şeyi yapmamız lazım Bahçeşehir'in önerdiği. Erasmus da bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Erasmus'ta hem dönem okuyabileceğimiz programlarımız mevcut hem de Erasmus stajlarımız da var. Yani yazın işte sizin gibi mesela çift üniversite okuyacak bir öğrencinin yaz boşluğunu doldurabilmesi için yani
Hı hı.
Polonya'da bir staj yapabilmesi için, işte Paris'te bir staj yapabilmesi için en büyük şansları Bahçeşehir'in Erasmus akreditasyonunda olması.
Hı hı. Hı hı.
İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıflarını yapması gayet mantıklı, çok güzel olur. CV'lerine koyabilecekleri ekstra bir malzemedir Erasmus aynı zamanda. Deneyim her şey günümüzde zaten.
Evet.
Şu anda sadece diploma da artık bizi bir yerlere götürmüyor. Bahçeşehir'in sunduğu bütün bu olanaklar aslında CV'mize daha mezun olmadan ekleyebileceğimiz maddelerin olacak olması.
Evet, kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Yani okul her şeydir ama öğrenci yapmak istedikten sonra diye düşünüyorum. Çünkü işte Erasmus var, Co-op var. Co-op da harika bir programımız mesela. Bahri Bey de bizlerle olacak. Yani uygulamalı döneme geçmek için elimizden gelen her şeyi yapıyor Bahçeşehir Üniversitesi. O yüzden bence çok kıymetli bunların hepsi. Sabri Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir de şeyi de konuşsak, son 2 dakikamız var.
Rica ederim.
10 dakikada, 10 dakikada <laughs> BAU. En kalabalık uluslararası öğrenci Bahçeşehir Üniversitesi'nde şu an.
Evet. Evet.
Yani bu da çok aslında kreatif ve yaratıcı bir ortam sunabilir. İngilizce konuşursunuz, değil mi?
Tabii ki. Şimdi zaten global diyorsak global bir üniversitenin tanımlarından bir tanesi çok çeşitlilik.
Hı hı.
Üniversitemizde 8000'in üzerinde 127 farklı uyruk mevcut.
Hı hı.
Şu anda bu saydıklarımın üzerine deneyim olarak CV'nize değil ama cebinize koyabileceğiniz yeni bir bilgi ekleyeyim buraya. En azından sadece 4 yıl içinde tanıştığınız insanlarla 50 farklı uyruktan arkadaşınız olacak.
Aha, <laughs> ne kadar güzel.
Yani uluslararası bir yerlerde, uluslararası bir iş yapacağınız zaman Nikaragua'da tanıdığınız olacak, Nijerya'da tanıdığınız olacak, Endonezya'da tanıdığınız olacak, Brezilya'da tanıdığınız olacak. Her yerde tanıdığınızın olması biliyorsunuz o markete biraz daha yakın olmanız, biraz daha işlerinizin kolay ilerlemesini sağlayacak.
Hı hı. Harika. O zaman boşuna BAU Global demiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sabri Bey.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizlerle beraber olduğunuz için International Office Direktörümüz Sabri Varsan. Tekrar görüşmek üzere. 10 dakikada BAU'da beraberdik. Umarım daha uzun soluklu sizi yine konuk ederiz.
Çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Umarım yeterli ve yararlı olacaktır.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.